Merhabalar. Bu güzel İstanbul akşamını paylaşmaktan duyduğum mutluluğu dile getirerek başlayacağım konuşmama. Hepimizin hayatında pek çok geçiş var. Ve tabii ki hayatımıza yön veren geçişler, e, dolayısıyla mutluluğumuza ve mutsuzluğumuza yol açan geçişler. Kendi hayatımdaki dönüm noktaları, kavşaklar, e, o yerinden oynayan kaldırım taşları nedir? Bunlardan biraz örnek vererek konuyu açmaya çalışacağım. Kendimi bildim bileli çok okuyan bir insandım, yani çocuktum. Bütün amacım bir konservatuar eğitimi almak ve tiyatro artisti olmaktı. Fakat heyhat, böyle bir şey yok tabii. Ee, ardından lise son sınıftayken fen kolunda olduğum halde e, edebiyat öğretmenimle beraber okulun gazetesini çıkarıyorduk. Yani yazmak var. Lise son sınıfta Hisar Dergisi öncülüğündeki bir yarışmadan şiir kupası aldım. Yani göstergeler hep bir yere doğru itiyordu beni. Ama biz gereken hamleyi yapamadık. Ee, üniversiteye girerken bütün amacım Siyasal Bilgiler Fakültesi'nin basın yayın bölümüne gitmekti. Yani ben Ankara'da doğdum ve büyüdüm, onu da söyleyeyim. Hani puanın mı tutmadı diyeceksiniz. Tabii ki puan biraz fazla tuttu. Yani ayarlamak gerekiyordu. Türkiye derecesiyle girdim. E o zaman tabii fen iyi, şu iyi, bu iyi, sen neden oraya gidiyorsun gibi bir telkin. E, ve benim yazma çizme işimi de bildiği için babam e, şöyle bir noktadan girdi. Ya dedi, sen eczacı ol. Puan o zaman da yüksek, böyle şey furyası yok, özel furyası falan tam başlamamış. Sen eczacı ol, ondan sonra yazarsın, çiz, ne yaparsan yaparsın. Ben de emekli olurum, eczanende otururum. Güzel değil mi? Ne o benim eczanemde oturabildi, ne de ben onun dediklerini yapabildim. Eczacılık Fakültesine girdik paldır küldür. Ee, yani bakın, yanlış geçişin ilki. Bu bir diyoruz. Ee, Eczacılık Fakültesine başladım. Ve yirmi bir yaşımın içindeyken, bizde hazırlık okuma falan yoktu. Erkencecik mezun oldum. Diyarbakır'a gelin gittim. Nasıl bir geçiş? Bom. Bom, tam küt diye burnumun üstüne çakım. Ee, ne yaparsınız? Yani tabii yazdım, koydum kenara, ettim. Diyarbakır geliniyim, genceciyim. İki kaynanalı bir eve gelin gittim üstelik yani. Herkes dedi ki Canan altı ayda döner. Ben evin tek kızıyım. Düşünebiliyor musunuz? Böyle de bir durum var. Neyse. Yalnız şu var. E, hani niçin gittin diyebilirsiniz.
Ya denemek istedim. Evlilik denemeye gelir mi? Gelmez. Ama şöyle, hatta Piraye'de var biraz buna benzer şeyler anlattığım. E böyle emek vererek yaptığınız bir sırça köşkü, billur köşkü bir anda yıkayım, dur bakayım ne olacak, tekrar yeniden yapabilir miyim? Yani böyle bir şey benim yaptığım, kumar oynamak. Ama tuttu, tuttu. Ve e, şöyle bir şey söyleyebilirim. Yaptığım e, pek çok e, yanlış olmuş. Yani yanlış geçişler yapmışım. Ama yaşadığım hiçbir şeyden pişman değilim. Şimdi şöyle, e, Diyarbakır'a gittim ama şimdi gitmeseydim ne olurdu? Benim istediğim gibi olsaydı, başa çekseydik makarayı, şöyle bir film makarasını ve ben siyasal bilgilere gittim, basın yayına gittim e, veya da e, televizyonculuk e, okudum, tahsilini yaptım falan. Belki daha önce bu işlere başlardım. Gazeteci olarak başlardım ki sonradan gazetecilik de yaptım. E, veya yazmaya daha erken başlardım. on yıllık en aşağı bir gecikmeye neden oldu. Ama yanı sıra eğer gitmeseydim ne olacaktı? Piraye'yi yazamayacaktım. Piraye benim hayatımda bir milat. Yani başka şeyler yazacaktım ama belki. Bakın devamlı bir çelişki var. Şu şöyle olsaydı, bu böyle olsaydı. Yani geçiş yerinde mi değil mi? Yanı sıra eczacılık tahsilini yapmasaydım, iki tane kitabım var ki onları yazamazdım. Birisi eroinle dans, madde bağımlılığı. Diğeri organ naklini konu alan e, En Son Yürekler Ölür. Şimdi diyeceksiniz ki neden yazılmasın? Çok araştırmacı bir insanım. Yani mükemmeliyetçi, e, eczacı olduğum halde ama temle çalıştım. Hatta öyle bir şey ki <laughs> çok ilginçtir. Madde bağımlılığında saat saat verilmiş sekiz on beş, dokuz kırk beş e, yürüyüşler, şunlar bunlar. Orada tedavi mi gördünüz dediler. E, veya damarlarınızda eroin gezdi mi falan dediler. Ee, ama şimdi bunu bir başkası da yazabilirdi tabii. Veya organ nakliyle ilgili çok derin bir araştırma yapılabilir bir başka yazar tarafından. Veya bir doktor, tıp mensubu da bunu yazabilir. Ama hepsini bir araya getirmek lazım. Ben yalnız tıp bilgisi vermedim ki orada. Ee, bir kurgu var, bir roman var. Onun içinde bazı tıbbi gerçekler açıklandı. Bu iki romanı gerçekten yazamazdım eğer eczacı olmasaydım. Yani e, evet, benim yaşamımdaki geçişler, Diyarbakır'a gidişim, üniversite seçimim, eş seçimim. Yani hepimizde olduğu gibi getirileri de var, götürüleri de var. Terazide tartmak lazım. Dengede duruyorsa kârda sayılırsınız. Ama e, genelde keşke dememek için. Hani ben Diyarbakır'a gitmeseydim belki keşke diyecektim. Bir gitseydim, bir deneseydim, görseydim falan. Keşke dememek için. İyi kiler ağır bassın diye ben bu geçişi yaptım.
Ama her zaman aynı olmayabilir tabii. Şimdi hiçbir zaman kimseye bir tavsiyede bulunmam ama şimdi anneler babalar için de çocuklarımız ve gençlerimiz artık çok bilinçli. Onları kendi haline bırakmak durumundayız. Kendi kararlarını kendileri verecekler. Benim çocuğum e, mühendis oldu, işte işletmeci oldu falan demek için değil. Onlar ne istiyorlarsa onu seçecekler. İş olarak da, eş olarak da, yaşam biçimi olarak da. Yani buna saygı göstermemiz lazım ve gençlere benim tavsiyem, özellikle lise son sınıftakilere falan diyorum, bu sizin hayatınız. Meslek seçiminiz çok önemli. Eş seçimi de iş seçimi de hepsi önemli. Ama kararlarınıza sahip çıkın. Yerine göre dişe diş mücadele edeceksiniz. Mecbursunuz. Çünkü kurtaracağınız ve savunacağınız kendi hayatınız. İş başarısıyla mutluluk arasında da bir denge kurulmasında çok büyük fayda var. Ve başlı başına bir şey konusudur, panel konusu, konuşma konusudur. Mutlu olan başarılı mıdır? Başarılı olan hep mutlu mudur? Şimdi ben bundan sonra buraya kadar bir şeyler yapmışım. Geçişlerimi de tamamlamışım gibi geliyor. Artık bundan sonra ne yapacağım? Ne yapacağım? Yeni bir şeyler çıkıyor karşıma. Ses tonumu nasıl buldunuz bilmiyorum. Seslendirmeci oluyorum biliyor musunuz? Ay, ama profesyonelce değil, şöyle. Ee, Türkiye'ye yeni bir şey e, geldi. Piraye'yi ilk defa seslendirdim. Kendi yazarının sesinden izleyebileceksiniz. E, piyasaya çıkacak yani. Ve yarın da stüdyoya giriyorum. E, Hasret'i seslendireceğim. Vakti zamanında tiyatrocu olmayı düşünen bir insansam, Malatya Film Festivali'nde jüri üyeliği verdiler bana. Malatya'ya gittiğimde jüri üyesi olarak iyi bir yönetmenle karşılaştığımda neden küçük bir rol kapmayayım? Ne dersiniz? Çok mu geç kaldım diyorsunuz? Çok teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Bütün geçişlerinizin gönlünüzce gerçekleşmesini ve sizlere mutluluk, güzellik getirmesini diliyorum.